Merhaba, bugün Mentalica Akademi'nin konu olarak özellikle okulların açılmasıyla sık görülebilecek sorunlardan biri olan ayrılık anksiyetesini konuşmaya çalışacağız ama bunu konuşurken biraz daha canlı, yaşanılan örneklerden anlatmaya çalışacağım ki bu daha birçok aile için tanıdık gelecek bir anlatıma neden olabilir. Ayrılık anksiyetesi sorunu ve bunun sonucunda olacak okula gitmek istememe ve bunun sonucunda da okulu reddetme, okul reddi olarak adlandırılan sorun bu. Temelde bu sorun aslında çocuğun bağlandığı kişiler, yani bunlar kimler? Annesi, babası, işte evde olan anneanne gibi kişileri bırakıp yalnız başına okula gitmek istememesi ya da gittiğinde yoğun kaygı ve korku yaşaması gibi özetleyebiliriz. Şimdi bir küçük çocuk gözüyle bakalım. İlk başta birinci sınıfa kaydoluyor ve genelde bunların görüldüğü çocuklar daha önceden de okula gitmekte sorun yaşamış ya da hiç başlamamış, yani kreş, ana sınıfı eğitimi almamış çocuklar birden birinci sınıfa başlayacaklar. Ülkemizde birinci sınıflar bir hafta önce başlıyorlar ki bu uyum sorunları daha kolay çözülsün diye. Ancak buna rağmen bir çocuk gözüyle baktığınızda kocaman kalabalık bir ortam var. Sizi korkutucu bir ortam ve bu ortamın içinde siz kendinizi küçücük, zayıf, çaresiz hissedebiliyorsunuz. Daha önceden de ebeveynden ayrılmamış bir çocuksa bu daha da zorlanacak bir şey. Okula başlamadan birkaç gün öncesine senaryoyu saralım. Bu çocuğun zihninde neler dönüyor olabilir? Hep birlikte bakmaya çalışalım. Okula başlayacağım. Öğretmen bana kızacak mı? Annem beni bekleyecek mi? Beni sabah kim götürecek? Okuldan kim alacak? Arkadaşlarım bana zarar verecek mi? Dersteki anlatılanı yapabilecek miyim? Gibi gibi bakın bir sürü olumsuz düşünceler geçiyor. Ve bu düşünceler bizleri çok hani ebeveyn ve erişkin olarak bunlar gayet doğal gelse de ayrılık kaygısı yaşayan bir çocuk için bu senaryoların ardı arkası kesilmiyor. Ve zamanla bedeninde de belirtiler hissetmeye başlıyor. Yani ayrılık kaygısı yaşayacak bir çocuk ebeveynlerden ayrılma ihtimali daha doğduğunda yavaş yavaş karın ağrıları, işte nefes almakta zorlanma, baş ağrısı gözükebiliyor. Ama en çok küçük çocuklarda biz karın ağrısını sık görüyoruz. Bazen bu karın ağrısı o kadar yoğun olabilir ki çocuk Okula gitmekten değil de karnının ağrıdığından korkmaya başlayabilir. Yani okul vesaire unutulur ve benim yine yarın sabah karnım ağrıyacak gibi düşünür. Buna kusma da eşlik edebilir bazen. Yani karşımızda aslında yaz döneminde çok sakin olan, hiçbir sorunu olmayan ama Eylül ayı ile birlikte sık sık karın ağrıları yaşayan, uykuya dalmakta zorluk yaşayan, daha tedirgin, çabuk öfkelenilebilen, çabuk kızdırılabilen bir çocuk var. Aslında bu dıştan bakıldığında anlaması zor. Yani bu alanda çalışmayan kişiler için bir şımarıklık olarak bile değerlendirilebilecek bir şey. Birçok ebeveyn de bunu böyle değerlendirebiliyor. Yani bu bir sorun değil, canı okula gitmek istemiyor ya da zora gelemiyor gibi düşünüyor. Ancak bunlarla ilgili değil. Az önce anlattığım düşünce sistemi çok etkin bu çocuklarda. Yani sürekli daha kötü bir olay olacak ve bunun sonucunda ben aileme ulaşamayacağım. Yani hep bir felaket senaryosu var zihninde. Bu da sürekli bir stres etkeni oluşturduğu için bu çocuklar genel olarak tedirgin ve bazen küçük çocuklarda öfke krizleri de görebilirsiniz. Normalde kaygıyla öfke çok yakın gözükmüyor bize. Ancak yaş küçüldükçe öfke olarak da çıkabilir. Yani okul saatleri yaklaştığında kendini yere atan, tepinen, bağıran, öfke krizleri geçiren bir çocuk gördüğümüzde bunu sadece şımarıklık ya da işte karşı gelme davranışı olarak yorumlamamalıyız. Bu aslında bir kaygının da dışa vurumu olabilir. Genel fotoğrafı çizmeye çalıştım. Böyle bir çocuk var. Yani elimizde nasıl bir çocuk var? Okul zamanı yaklaştıkça yavaş yavaş kaygısı artan, aklından sürekli olumsuz düşünceler geçen ve sadece kaygısı artmıyor, bedeninde de birçok daha önceden hissetmediği belirti hisseden bir çocuk var. Tabii bu ilk başlarda okula başlayan bir çocuk birçok çocukta olmayacak mı? Muhtemelen olacaktır. Ama okulun başlamasıyla, 1-2 gün geçmesiyle, bazen 1-2 hafta geçmesiyle yavaş yavaş bunların azaldığı görülecek. Ancak bir grup çocukta bu bir ay sonra geçmesine rağmen bunlar devam edecek. İşte o zaman çocuk psikiyatristlerin müdahalesi gerekebilir. Bir süre bu çocukları takip etmemiz lazım. Ama ebeveynler acaba kendileri daha psikiyatriye gelmeden önce de neler yapabilirler? Biraz da bunları konuşalım. Çünkü ebeveynler için öncelikle bu belirtileri kaygı olarak yorumlaması çok önemli. Yani benim çocuğumun okula başlamakla ilgili bir zorluğu var, bir kaygısı var. Ben ona ne yapabilirim? Öncelikle bu düşünceleri Dinlemek, kabul etmek ve bedensel olarak tarif ettiği şeyleri de anlamak gerekiyor. Yani reddetmememiz gerekiyor. Karnım ağrıyor diyen bir çocuğa yok karnın ağrımıyor sen iyisin demek yerine öyle mi? Ne zamandır ağrıyor? Ne kadardır ağrıyor? Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Gibi öncelikle bu bedensel belirtisi ve duygusunu anlamamız lazım. Sonrasında kısa bir konuşma işe yarayacaktır. Şöyle bir konuşma. Okula başlamakta bazı çocuklar gerçekten çok kaygılanır. Aklına birçok düşünce gelebilir. Senin de var mı böyle aklına gelen bir düşünce? Bu bir giriş cümlesidir. Bazı çocuklarda işe yarar. Çocuk buradan açılmaya başlar. Evet ben de çok korkuyorum diyebilir. Peki aklından neler geçiyor? Bana anlatabilir misin diyebilir ebeveyn. Burada ebeveynlerin şu tuzağa düşmemesi lazım. Hemen öğüt verme gibi. Mesela çocuk şöyle söylediğinde ya sen anne çıkışta gelmezsin dediğinde hemen daha dinlemeden önce olur mu ben gelirim niye gelmeyeyim gibi hızlı şekilde cevap vermek yerine bir senaryonun sonunu dinlememiz lazım. Benim gelmememle ilgili ne düşünüyorsun? Peki ben gelmezsem kime haber verebilirsin? O anda ne hissedersin? Gibi senaryoyu biraz daha ebeveynlerin sabırla bekleyip almaları lazım çocuktan. Çünkü çocuğun aklında bizim tahmin etmediğimiz bir sürü şey olabilir. Hemen hızlı şekilde yanıtlamak kaygıyı o an azaltsa da bir süre sonra tekrar devam edecektir. Ve duygularıyla ilgili de şöyle bir şey yapılabilir. Yoğun kaygısı var. Mesela işte kalbim atıyor, karnım ağrıyor diyor çocuk. Bu çocuklara mesela o anda basit nefes egzersizleri olabilir. Mesela en basiti ne olabilir? Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi nefesini tut bakalım deyip içinden 3'e kadar sayıp sonra daha yavaş şekilde nefesini ağzından ver. Bunu birçok ebeveyn, erişkin kendisi için de uygulamıştır. Çocuk için daha basit bir şekilde yapabiliriz. Şimdi burnundan nefes al. 1, 2, 3 deyip sonra yavaşça sanki bir balon şişiriyormuş gibi yavaşça balonu şişir. Bunu söylememiz o anda bedensel belirtileri yoğun olan çocuğun dikkatini nefesine odaklayacaktır. Ve bir süre sonra bunu birkaç dakika bile yapsak kaygı yönetimine fayda sağlayacaktır. Tabii ki burada anlattığım kadar bazı sorunlar çabuk çözülmeyebilir. O zaman da uzmandan destek almak gerekebilir. Bugün önümüzdeki aylarda sık görülen bir sorunu konuşmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.